Minişler televizyon programı. Of, odamda çok sıkıldım. Bari şu televizyonun başına geçeyim de azıcık televizyon izleyeyim. Oo, annem pasta da yapmış. Bilgisayarım da var. Rahatım vallahi ha. Kumandayı da bir bulabilsem. Buldum sonunda. Bakalım ne varmış. Tatlış'la beraber yemek programına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber donut yapacağız. İlk önce bir donut ekmeğini pişiriyoruz. Ben pişirdim. Üzerine kremi döküyoruz. Fırına veriyoruz. 160 dakika bekliyoruz. İşte donutumuz hazır. Tatlış'la Yemekler programını izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ah, ya da hoşça kalmayın. Hadi bunu yiyelim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Allah Allah. Ne kadar hızlı yaptı bunu. Şimdi nyam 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 diye yiyor ya. Ne kadar saçma programlar var. Çim biçen adam. Çim biçen adam, çim biçen adam. Lütfen yardım edin. Şu ileri sokakta bir sürü çime ihtiyacımız var. Hemen geliyorum. Düt. Çim biçen adam. Bakın işte burası. Bomboş kaldı. Lütfen çim yapın. İşte bu tam çim biçen adama göre. Miau, miau, miau. İşte başardım. Teşekkürler çim biçen adam. Çim biçen adam. Tövbe tövbe, ne saçma programlar yapıyorlar. Adam çim biçiyor ya. Oh, inşallah sonunda güzel bir şey bulacağım. Yum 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 yum. Kocacığım, hala mı yemek yiyorsun sen? Evet canım. Yum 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 yum. Dur ailecek yiyelim. Yum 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 yum. Döndük dolaştık yine bu programa geldik. Allah'ım, şimdi karalı kocalı pasta yiyorlar yahu. Merhaba, ben Kuşçu. Şu an Tatlış programında olan <clears throat> Tatlış Beyefendi ile Tatlış Hanımefendi ile karşınızdayız. Merhaba, ben Tatlış Bey, ben de Tatlış Hanımefendi. Hadi donut yiyelim. Yum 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 yum. Hep birlikte Cikcik Hanım. Yum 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 yum. Bunlar her gittiği yerde donut yiyorlar. Lütfen doğru düz bir program bulalım artık. Bu tarz minişler.
Merhaba canım, tekrardan hoş geldin. Merhaba efendim. Hemen konuşmaya başlıyorum. Yalan söylemeyeyim ama bence o elbisen, o şapka gibi görünen bandaj şeyi ne alaka canım? Ne alaka? Bak sinirimden ayakta duramıyorum ya. Bir ayakta dursam. Heh, bu sizin tarz seçiminiz Flamingo Hanım. Ama ben çok uydurdum yani. Allah, ben canım çok beğendim. Bence çok güzel. Ben sana tarz diyorum. Teşekkür ederim. Maalesef canım, ben tarz değil diyeceğim. Siz Simle Hanım. Ha, stilin çok güzelmiş. Tek bandajın uymamış. Sana da tarz vereyim abi. Teşekkürler. Gitmeden önce söyleyeyim canım. 660 puana ulaştın. Rekor kıracaksın yakında. Dislike vereyim de görsün o. Dislike canım sana, dislike. Git al 70 600'e düştün. Vay canına. Harika olmuşsun Renata'cığım. Teşekkür ederim. Vay ya. Vay canına, harika. Ama şöyle bir eksik var sanki. Ah. Dur, aklıma fikir geldi canım. Hemen kulise çıkıyorum şuradan. <laughs> Evet, makas verin. Sağ olun. Şuradan azıcık boy kısaltımı yapıyorum. Tarz tarz tarz. Televizyonda hiçbir şey yokmuş ya. Boş ver gitsin.